Dünya dışı yaşamın varlığına dair yıllardır birçok teori ortaya atıldı. Kimileri uzaylılarla çoktan temas kurulduğunu iddia ederken, kimileri ise insanlığın henüz evrende yalnız olup olmadığını bile bilemediğini söylüyor. Ancak NASA'nın sakladığı iddia edilen bazı keşifler bu sorulara bambaşka bir boyut kazandırıyor. Peki, gerçekten NASA bazı uzay keşiflerini bizden gizliyor mu? Bugün, perde arkasındaki şaşırtıcı iddiaları ve bu keşiflerin neler olabileceğini detaylıca inceleyeceğiz. Apollo görevleri sırasında Ay yüzeyinde çekilen bazı fotoğraflar, ilginç gölgeler ve yapılar içeriyor. Komplo teorisyenlerine göre NASA, Ay'da devasa kuleler, şehir kalıntıları ve hatta uzaylı yapılarına dair kanıtlar bulmuş olabilir. 1970'lerde yayımlanan bazı görüntülerde, Ay yüzeyinde anormal cisimler tespit edilmiş, ancak sonrasında bu görüntüler NASA tarafından sansürlenmişti. Özellikle Apollo 11 astronotlarının yaptığı bazı radyo konuşmaları, Ay yüzeyinde başka varlıkların olduğunu ima ediyor olabilir. Acaba Ay'da sanıldığı gibi terk edilmiş bir geçmiş mi var? Yoksa birileri hala orada mı? Mars, NASA'nın en çok araştırdığı gezegenlerden biri. Ancak buradaki bazı keşiflerin halktan saklandığı iddia ediliyor. 1976 yılında Viking 1 sondasının çektiği ünlü Mars'taki yüz fotoğrafını hatırlıyor musunuz? Bu devasa yapı, insana benzeyen bir yüz şeklinde görünüyordu. NASA, bunun sadece bir ışık ve gölge oyunu olduğunu söylese de, birçok araştırmacı buranın eski bir uygarlığa ait bir yapı olabileceğini düşünüyor. Daha yakın tarihlerde, Curiosity ve Perseverance gibi keşif araçlarının gönderdiği bazı görüntülerde, taşlar arasında insan yapımı gibi görünen nesneler, heykeller ve hatta bazı cisimlerin hareket ettiği izlenimi veren kareler ortaya çıktı. Peki, Mars'ta gerçekten geçmişe ait bir uygarlık var mıydı? Ve eğer varsa, NASA neden bunu saklıyor olabilir? Venüs, aşırı sıcak atmosferi ve yoğun basıncı nedeniyle yaşam için elverişsiz gibi görünse de, bazı bilim insanları buranın bulut katmanlarında mikrobiyal yaşamın var olabileceğini iddia ediyor. 2020 yılında yapılan bir araştırmada, Venüs'ün atmosferinde fosfin adlı kimyasal bir bileşik keşfedildi. Bu madde, dünyada genellikle biyolojik süreçlerle oluşur. Ancak NASA, bu bulguyu kamuoyunda yeterince gündeme getirmedi ve tartışmayı kısa sürede kapattı. Acaba Venüs'te gerçekten yaşam olabilir mi? Ve eğer varsa, bu neden gizleniyor? Uzaylılarla temas iddiaları yıllardır gündemde. 2001 yılında NASA'da çalışan eski bir mühendis, Ay yüzeyinde garip ışıklar ve hareket eden cisimler gördüğünü iddia etti.
Benzer şekilde 1980'lerde çalışmış bazı eski NASA çalışanları uzay görevleri sırasında tanımlanamayan uçan cisimler ile karşılaştıklarını belirtti. 1990'larda STS-75 uzay mekiği görevinde astronotlar ışıklı diskler olarak tanımlanan bazı cisimleri kameraya aldı. NASA, bunların uzay çöpü olduğunu iddia etti ancak görüntüler, bir enerji kaynağı gibi ışık yayan büyük cisimleri gösteriyordu. Bu olaylar, NASA'nın dünya dışı varlıklarla temas kurduğuna dair spekülasyonları artırıyor. NASA'nın Kepler ve James Webb uzay teleskopları binlerce öte gezegen keşfetti. Ancak bazı araştırmacılar, bu keşiflerin yalnızca küçük bir kısmının açıklandığını düşünüyor. Dünyaya çok benzeyen bazı gezegenlerde sıvı su, hatta biyolojik yaşam için elverişli koşullar bulunmuş olabilir. Ancak bu bilgiler kamuoyuna sunulmadan önce NASA tarafından detaylı incelemelere tabi tutuluyor. Peki, gerçekten keşfedilen yeni dünyalar arasında dünya benzeri, hatta gelişmiş uygarlıkların yaşadığı gezegenler olabilir mi? NASA'nın sakladığı iddia edilen bu uzay keşifleri, bilim dünyasında büyük tartışmalara neden oluyor. Gizlenen görüntüler, eski NASA çalışanlarının açıklamaları ve resmi raporlardaki çelişkiler, birçok insanın NASA'nın bize her gerçeği söylemediğine inanmasına sebep oluyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? NASA gerçekten bazı keşifleri gizliyor olabilir mi? Yoksa tüm bunlar sadece komplo teorilerinden mi ibaret? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.